Merhabalar arkadaşlar. Kaç FPS alıyorum tarzında.
This message, then.
Hikaye boş verelim biz direkt yarış. Bu arada arkadaşlar video içerisinde belki söylemeyi unutabilirim ama eğer videoyu beğenirseniz ve keyif alırsanız kanala abone olup videoyu da beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Oğlum dur. Acaba neyle değişiliyordu bu ya? Hah, R'ymiş. Hatta şuradan bir de bir grafik ayarlarını göstermiş olayım size. Her şey gördüğünüz gibi ultra'da ama nedense böyle bir garip gözüküyor. Bundan dolayı mı lan acaba? Bunun değildir herhalde. Yok canım. Ultra high diyor yani. Her şey full. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani klasik rally oyunu olan bir oyun. Dirt serisinde artık Dirt serisinde herkes tanır. Tanımayan çok fazla kişi olduğunu düşünmüyorum. Özellikle ben bu serinin önceki oyunlarının yani 1, 2, 3'ün hayranıydım. 4. oyun oynamadım pek ama Game Pass'te bulmuşken, Game Pass'e gelmişken hele ki bu yeni konsollarla beraber çıkmış yani yeni bir oyun. Aslında bir iki aylık bir oyun. O yüzden hani kaçırılmamasını öneririm. Ama mesela derseniz ki bunun yerine Forza oynarım. Ona da hiçbir şey diyemem. Çünkü Forza'nın yani bundan çok daha iyi olduğu yanları var tabii ki. Özellikle mesela şöyle bakıyorum. Grafik ve optimizasyon olarak iyi yani. Çok daha iyi Forza. Ama işte bu oyunda rally oyunu mevzusu o. Bu arada ben bu yarışı yaptım zaten daha önceden. Allah işte ama böyle de bir vurdunuz mu gidiyor. Neyse dediğim gibi yani zaten klasik bir araba yarışı oyununun rally versiyonu olduğu için eğer rally seviyorsanız bunu kesinlikle oynamalısınız. Hem mesela Forza'yı beğenmediniz. Hani biraz daha simülasyona yakın bir tür arıyorsunuz ama tam simülasyon istemiyorsunuz. O zaman yine bu oyunu öneririm. Yani yine Forza'ya göre iyi yanları var. O gerçekçilik hissiyatını mesela Forza'da o kadar alamıyorken bu oyunda gayet net bir şekilde aldım. En ufak bir hatanızda araba gidebiliyor. Tabi bunun da yani yine arcade modu var galiba. Kendi bölümlerinizi oluşturabiliyorsunuz. Onlara da bakarız zaten şimdi beraber. Yarış bir bitsin. Allah işte bak mesela. Çarptım, toplayamasaydım gidiyordu yani. Ha, Forza mesela bu kadar gerçekçi değil. Şurası da kazanalım da. Eyvallah eyvallah. Beni de nasıl karşılıyorlar reisler. Yani gördünüz zaten normal bir araba yarışı aslında. Çok da şey değil.
Yok abicim geç. Buraları geç. Biz şimdi oyunun diğer özelliklerini gösterelim. Araba yarışının nasıl bir mekanik olduğunu zaten görmüşsünüzdür az çok. En kötü anlattığım kadarıyla da anlamış olabilirsin. Yani Forza'yı düşünün. Forza'dan biraz daha gerçekçiye kaymış. Ama bir simülasyon da değil yani. O açıdan çok güzel bence. Dengeyi çok güzel sağlamışlar. Galiba bakın zaten gördüğünüz burada arcade modu da var. Tamam. Olan arabayla bir şey yapalım. Bu arada bunu ben de size ilk defa bakıyorum. Sadece o ilk yarışı geçmiştim. Ondan sonra kapatmıştım videoda devam ederim diye. Hani videoda hep beraber görürüz diye. Ben Game Pass'iniz varsa arkadaşlar kaçırmamanız gereken bir oyun. Bu arada bunu da söylemiş bulunayım. Gerçekten hani araba yarışı hayranlarına hitap eden bir oyun olmuş. Oo, bu araba bayağı kayıyor gibi. Evet, mesela görüyorsunuz. Bu araba şu an bok gibi arkadaşlar. Kelimenin tam anlamıyla. Ama göte bala birinci olduk işte, onu da anlamadım. Herhalde ilk yarışlar diye çok zorlamıyor ama. Dön oğlum. Yok arkadaşlar, ben buna daha fazla dayanamayacağım. Araba gerçekten çok kötü. En iyisi biz o direkt kendi alanımızı oluşturduğumuz moda bir bakalım. Bakın burada başkalarının yaptığı arabaları parkurları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde aynen bakın buradan da kendimiz yapabiliyoruz, oluşturuyoruz. Ama şu an bir hata verdi. Ha, gamepad diyor. PlayStation kolu var ama şu an onunla uğraşmayalım. Gördüğünüz gibi yani kısacası söylüyorum. Buradan kendi parkurunuzu oluşturabiliyorsunuz. Buradan mesela hadi bakalım. Hadi mesela bakalım burada adamın biri oluşturmuş. Bakalım nasıl bir mod. İndirebilir ama yani bunu biraz sürebilir. Belki uzun sürerse atlarım zaten buraları. Aa, uzun sürmedi. Arabayı da aa. Lan dur lan dur. Yanlış anladım. Mesela bakın bu araba çok iyi de ben buradan oraya nasıl çıkacağım bir daha? Çıkamayacağım, evet. Şuradan gidiyoruz o yüzden. Buradan da gitmiyoruz. Nereden gidiyoruz ki? En başta bir afalladım. Şimdi bir anda başladı yani çok şaşırdım. Tamam, sağdan gidelim. Oo, yalnız bir şey diyeceğim. Araba dönmüyor pek. Ya ben de çok iyi oynamıyorum arkadaşlar. Yani eğer <laughs> bu konu hakkında bir fikriniz varsa da bekliyorum. Çok kötü oynadım. Ben de farkındayım. Ama araba yani şu an araba buralarda mesela güzel gidiyor ama dönmüyor o parkurun içinde, bir garip drift mrift atalım. Oo bak burayı güzel geçti. Allah lan o kadar puan.
Mesela şuradan bir U dönüşü. Ah be ulan o olsaydı iyiydi. Herhalde oraya ben bir daha çıkamayacağım ama mesela bakın gördüğünüz gibi şu an şey oldu mesela. Çok kumlu oynadığım için araba biraz kum topladı. Etraf full kahverengi oldu. Neyse. Yani böyle kendiniz girip başkalarının hazırladığı parkurları da deneyebiliyorsunuz. Biz en iyisi devam edelim. Başka gösterecek bakalım nesi var oyunun. Yani klasik ana mekaniklerini gösteriyorum ki zaten siz keşfedersiniz oynayacağınız zaman. Online'ı da varmış aynı şekilde. Online ama şimdi bu internetimizi biraz kasabilir. Gerçi kassın ne olacak. Ama onu beklemekle uğraşmayalım en iyisi. Sonra düşündüm. Garaj. Buradan herhalde arabalarımızı modifiye edebiliyoruzdur diye düşünüyorum. Bakalım. Lan tam bunu seçtik. Aç oğlum kapıları oğlum. Aç bakayım, gördüğünüz gibi kardeşim. İşte böyle güzel bir arabamız var. Oğlum tamam bunu yapamıyor muyum? Neyse bu burada görüyorsunuz zaten bir sürü de araba var. Alabiliyor muyuz bakayım. Alabildiğimiz var mı? Bunlar bir açılırsa bok gibiydi. Bunun yerine daha iyi bir araba alınabilir. Ha, bak. T'ye B. A'ya A da var. S'ye B iyi bence. Ondan sonra Jeep tarzı arabalar başladı değil mi? Biz bence bunu alalım. Hatta bunu almışken ne yapalım? Hadi bunu bir deneyelim. Ondan sonra da videonun sonuna gelelim diyorum ben. Arcade. Gel oğlum bu sefer ananızı ağlatacağım. Gel oğlum. Lan. Aa, ama bu olmadı. Ama bu olmadı. Ben arabayı denemek istiyordum. Nerede deneyeceğim? Dur lan. Gel buraya. Az önceki yeri açabilir miyiz? Dur lan, burada iyi bence. Bir bakalım. Hem farklı bir haritada görmüş olursunuz. Ama bir dakika. <laughs> Doğru lan, burada kendi arabamızı seçmedik değil mi? Neyse başlamışken deneyelim. Ha bir dakika lan, ben onları deneyecek miydim? Alacak mıydım acaba? Hayır. Allah. Hop oğlum dön dön lan dön. Ab diyor. Ha en başa döndük. Lan böyle bir özellik olduğunu niye söylemiyorsunuz? Bunları bir çarpalım. Lan bunları çarpmamız lazımmış. Dur. Ulan. Allah. Allah. Hadi. Hadi. Oğlum yine olmadı lan. Neyse arkadaşlar bunu boş ver. Siz bunu boş ver. Burayı görmediniz. Çok şey yapmayın yani. Biraz tabi hakim olmak lazım oyuna. Lan ben az önce ne açtım ya? Arcade mi açtım lan az önce? Yok, bunu mecburen şey yapmıştık. Ben peki burada deneyebilir miyim? Hah, burada denerim bence. Bakayım. Lan dur, bunlar değil.
Burada deneyemezmişim. Burada dener miyim? Ben burada da deneyemiyorum. Burada denerim. Olmuyor arkadaşlar. Çok da zorlamanın bir mantığını görmüyorum. Bence arkadaşlar yeteri bir süre ulaştık oyunla alakalı. Arkada da bu müzik sesini de biraz kısayım. Bu neymiş? Şimdi telif melif bir şeyler yeriz. Bunu sıfır yap abi. Neyse arkadaşlar, buraya kadarmış. Daha da bunun hani şeyini uzatmaya gerek yok. Sonuç olarak kendiniz keşfetmeniz önemli bazı şeyleri de. Hani yani bir hikayesi yok, spoiler vereceğimden demiyorum ama şimdi ben videoyu devam etsem yani oyun oyna bitmez. Oyun çok uzun. Buradan da zaten görebilirsiniz. Gittikçe gidiyor ki orada enerji diye bir sekme vardı. Onu da şey yapmıyoruz. Bak daha buralar var. Buradan sonra farklı sezonlar açılıyor gibisinden falan filan öyle yani gidiyor. Bence oyun güzel. Forza Horizon 4 yerine de hani biraz da bir tık daha gerçekçi olanını arıyorsanız bu oyun ideal bence sizin için. Yani biraz simülasyon, biraz arcade karışım bir şey arıyorsanız ve yeni mekanikleri var. Kendi atıyorum platformlarınızı oluşturabileceğiniz gördünüz zaten. Hani öyle bir oyun arıyorsanız bence sizin için muazzam bir seçenek. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz bana destek olmak için, motive etmek için kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdi kendinize bakın. Hoşça kalın.